Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didyma Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün size çok güzel lüks eşyalı dairelerimizden bir tanesinin tanıtımını yapacağım. Şöyle görmüş olduğunuz dış cephesi çok güzel yapılmış dairelerimizden bir tanesi. Binada görmüş olduğunuz bütün dairelerimiz satıldı. Sadece iki adet dairemiz kaldı. Bir tanesi eşyalı, diğeri eşyasız olarak satılık. Şöyle bahçe peyzajını göstermiş ol. Bir yere yatırım yapacaksanız eğer binanın dışına, binanın bahçesine, binanın ana girişine, panjurlu olup olmamasına bu tarz şeylere lütfen dikkat edin. Bu dairemizde zaten hepsinde de panjurlar, otomatik panjurlar mevcut. Genelde dairelerde panjur kullanılmama burada kullanılmış. Mesela bahçe duvarına baktığınız zaman hepsi taş duvarlarla yapılmış. Yani gayet özen gösterilerek yapılmış güzel bir yapı, güzel bir daire. Dediğim gibi zaten hepsi satıldı. Geriye sadece iki tane kaldı. Umarım o ikisinden bir tanesi de en kısa zamanda değerli müşterilerimizden bir tanesi sahip olmuş olur. Şöyle güvenlik kamerasıyla, güvenlik şifresiyle içeriye giriş yaptığımız güzel yapılardan bir tanesi. Şöyle ana girişe geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi kamera ekranında şöyle gördüğünüz gibi her şeyle hazır. Kamerası, kamera sistemi ve asansörü şöyle bakmış olalım. Asansörümüz de kurulu hazır, çalışır vaziyette, bütün evrakları tam, kat mülkiyet evrakları hazır. Dilediğiniz zaman istediğiniz kadar da kredi çekme imkanına sahipsiniz. Ve buradan yukarıya doğru birinci kata geçip tanıtımımıza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, birinci katımıza geldiğimizde şöyle geniş bir koridorda ve koridorun etrafında da şöyle görmüş olduğunuz gibi kaplama granit 60'a 120 granit fayansları mevcut. Kapılarını göstermek istiyorum size özellikle. Şöyle çok şahane, sağlam, güzel kapılar kullanılmış. Çok şık, hoş diyebileceğimiz kapılardan bir tanesi. Gel içeriye mi? Şöyle o tarafa doğru geç. Buradan onu göstermiş olalım. Elektriklerimiz açık olmadığı için size net bir şekilde gösteremeyeceğim maalesef elektriklerimizden dolayı. Şöyle arkamda bir yatak odası, banyo tuvaletimiz, ikinci yatak odası, hemen kameranın arka tarafında da zaten salonumuz mevcut. Onu da size göstermiş olacağım. Ana girişe böyle baktığınızda şöyle güzel bir alan bırakmışlar. Güzel bir dolap yapmışlar. Ayakkabılık ya da çekmece, böyle küçük bir çekmecesi olan bir alan oluşturmuşlar. Yani genişliğe bağlı olarak alan olarak güzel değerlendirmişler. Görüntülü yerimiz görmüş olduğunuz gibi audio görüntülü yerimiz. Ve buradan birinci yatak odamızdan tanıtımımıza başlayalım. Şu görmüş olduğunuz dairemizin fiyatı eşyalı haliyle 3.250.000 lira Türk lirası pazarlıklı fiyatımız.
Hemen karşı tarafında da eşyasız dairemiz vardı. Onun fiyatı da 3 milyon Türk lirası. Onu da size söylemiş olalım. Yani hangisini tercih ederseniz iki tane seçeneğimiz bulunuyor. Şöyle güzel bir yatak, güzel bir yatak alanı kurmuşlar. Güzel bir alan için gayet ideal. Her iki tarafında da komodini gelecek şekilde kurmuşlar. Ve tam karşısında da dolabımız, güzel güzel perdeler ve hemen dolap büyüklüğünü de göstermiş. O taraftan geçelim, o tarafa geç. Şöyle bir ideal bir büyüklükte dolabımız da bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Alan olarak bence yeterli, kullanışlı bir alan. Tabii kişiler tercihlerine bağlı olarak değişebilir. Gelelim banyo tuvaletimize. Banyo tuvaletimize geçmeden önce bekle. Yukarıyı da göstermiş ol, onu zaman göstermedik. Görmüş olduğunuz gibi yerler, koridordaki yerlerde fayans ama odalar ve salonlardakiler ise parke olarak kullanmışlar. Şöyle baktığınız zaman gayet hoş, geniş bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Şöyle eşyalardan, beyaz çamaşır makinesinden ve diğerlerine güzel bir yapı. Dışarıya doğru açılan havalandırması ve granit fayanslarımızı 60'a 60, bir de kaça kaç sanırım 45'e 60 genişliğindeki fayansları kullanmışlar. Hemen vakit kaybetmeden ikinci yatak odamıza geçelim. İkinci yatak odamız da gayet güzel, geniş, ideal bir büyüklükte, bence gayet hoş diyebileceğimiz bir büyüklükte. Keşke lambalar olsaydı, oradan size daha açık ve net göstermiş olurduk. Ve tablomuz da gayet hoş, güzel bir tablo asmışlar buraya. Baktığınız zaman hemen bu tarafını göstermiş ol. Televizyonunuzu kurabileceğiniz alan burası. Kat kalorifer tesisat yerimiz burası. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi kumanda sistemi ile çalışan otomatik panjurlarımız mevcut. Buradan dışarıya doğru, balkona doğru çıkışımız mevcut. Ama biz salondan çıkışımızı yapacağız. Böyle odanın içerisinde bir tur attıracak şekilde göstermiş ol izleyicilerimize. Aklınıza takılan soru işaretleri lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Dediğim gibi yerlerde parke zemin. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve gelelim salon alanımıza. Salonumuzda mutfağımız gayet büyük, gayet geniş bir mutfak alanı bırakmışlar. Mutfağa geçmeden önce salonun iç alanını size göstermiş olalım. Sonra mutfak bölümüne tanıtımımıza devam edeceğiz. Tavan kısmımızı gösterelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kanal sisteminden oluşan spot aydınlatmalar ve perdelerin olduğu yerlerde de led geçirecek şekilde ayarlamışlar. Yerlerimize baktığımızda da parke ve çok güzel bir koltuğumuz. Rengi de çok hoş. Kullanışı da gayet güzel bir koltuğumuz bulunuyor. Tekli ve üçlü ve tekli olacak şekilde. Televizyon kısmımızı göstermiş ol. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Arçelik marka televizyonumuz.
Sanırım bunlara da orta sehpa, zigor sehpa ya da o tarz şeyler deniliyor herhalde. Şu köşeden göstermiş olalım. Şöyle evin iç hacmini göstermiş oluruz hiç olmazsa. Şöyle mutfak alanımıza baktığımızda da mutfaklarımız mat görünümlü lake malzemeler kullanmış. Kulpsuz yapılar şöyle alt kısmında kulplar olacak şekilde ayarlamışlar. Gayet kibar ve hoş olmuş. Ve çıtal taşlarına baktığımızda da yukarıdaki antrasitle birbirine uyumlu olacak şekilde ayarlamışlar. Ve tezgah aramıza baktığımızda da bunlar porselen seramikler oluyor. Yüzeyi porselen seramik oluyor. O açıdan da daha sağlıklı, daha kimyasal anlamda daha güzel olmuş oluyor. Daha temiz, daha hijyenik oluyor. Ve tezgahımıza baktığımızda da siyah renkli, siyah ve griye, daha çok gri rengine çalan bir renkte gri renkli bir mermerimiz kullanmışlar. Evet, bunlardan şöyle araya da dekoratif pencereli camlar kullanmışlar. Buzdolabımızın olduğu alanda gayet ideal bir büyüklükte. Tabii siz kendi ihtiyacınıza bağlı olarak büyük ya da daha küçük bir dolap ayarlayabilirsiniz. Yerlerimizden de bahsetmiştim zaten. Parkeler, kat kalorifer tesisatı kurulu, otomatik panjurları mevcut. Buradan dışarıya doğru açılan havalandırması görmüş olduğunuz gibi gayet temiz ve güzel bir sürgü kapımız, Fransız balkonumuz bulunuyor. Hemen balkonumuza çıkalım. Şöyle balkonumuza çıkış yaptığımızda tek bir masanın sığabileceği, şöyle bir masa ve iki kişinin rahat bir şekilde oturabileceği bir balkon alanımız bulunuyor. Isı pompa yerlerde şöyle görmüş olduğunuz gibi buraya kuruyorsunuz. Aynı zamanda hoş, temiz, güzel bir daire. Her iki dairemiz de ön cephe oluyor. Çünkü her iki tarafta da bu arsa köşe arsa olduğu için her iki tarafta yola bakıyor. O açıdan da avantajlı, güzel bir yer. Efeler Mahallesi'nde istediğim gibi dairemizin fiyatı da 3 milyon 250 bin lira pazarlıklı. Eşyasız dairemizin fiyatı da 3 milyon TL pazarlıklı. Bu ve buna benzer yerler için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Biz birbirimizin sayesinde daha güzel yerler paylaşıp birbirimize daha yardımcı olmaya çalışacağız. Hayalinizi kurduğunuz yere sahip olmak için biz buradayız. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.